Avgo Multimedya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü aracımız Opel Astra J. Tesla uygulama yaptık. dokuz nokta yedi inç sekiz yüz yirmi sekiz T S on sekiz platformlu bir cihazımız montaj edildi arkadaşlar. Cihazımıza geri görüş kamerası uygulaması da yaptık. Geri vitesi taktığımızda yüz seksen derece geniş açılı kameramızla geriye doğru parkımızı rahatlıkla alıyoruz. Aynı zamanda otomatik park sensörlerimiz de devrede. Onun dışında ön park sensörü de uyguladık. Bakın vitesi ön tarafa doğru attığımızda ayarlı olan saniyede, yani şu an için on saniyede ayarlı. İleriye doğru giderken park esnasında manevrada kolay bir şekilde yapılmasını sağladık. Cihazımızın ana menüsüne baktığımızda navigasyon, uygulamalar menüsü, Bluetooth, tema ve radyo ayarlarımız var. Hemen yan tarafında da aracımızın direkt O B D'lerine entegre bir şekilde hız göstergesini, devir saatini göstergesini gösteren, e, uygulamalarımız var arkadaşlar aktif vaziyetinde. Şimdi hemen yan taraftaki menülerden şöyle bir uygulamaya girdiğimizde iki parçalı bir arayüzümüz var. Bu arayüzümüzün içerisine iGO navigasyon, çevrim dışı navigasyonumuzu ekledik. Tıkladığımızda hızlı bir şekilde bulunmuş olduğu yerde konumlanaraktan sizlere adres yazdığınızda götürmeyi sağlayacak olan bir sistemimiz var. Onun dışında YouTube uygulamamız var. Cihazın içerisinde otomatik olarak içerisinde mevcuttur. Videolarımızı, yani daha doğrusu, e, U S B'den içerisindeki videolarımızın kısa yolu buradan. Radyo menümüze girdiğimizde on sekiz kanallı D V R radyomuz var.
İnceden çok güzel bir tatlı telaş. Sen geliyorum deyince.
Şöyle direksiyon kumandalarımızı da bu esnada göstermiş oldum arkadaşlar. Hem ses açma kapatma hem de radyo kanallarını değiştirme hizmetini buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında yine aynı menüye geldiğimizde Google Play Store cihazın içerisinde var. İstediğiniz uygulamaları buradan indirebilirsiniz. Google Chrome'a ulaşacağınız kısa yolumuz var. Dosya yöneticisi, yani U S B'nin içerisindeki mü-, film, müzik, video gibi dosyalarınızı buradan ulaşabilirsiniz. D S P Equalizer'ımıza girdiğimizde yüksek bantlı geniş ses ayarı yapabileceğiniz modumuz geliyor. Bluetooth'a tıkladığımızda buradan telefonunuzla eşleştirerek telefonla görüşmeleri yapabilirsiniz. Aynı şekilde müzik tarafındaki, yani müzikli olan Bluetooth'a tıkladığınızda da, e, cihaz şeyin içerisindeki telefonunuzdaki Spotify gibi harici uygulamalar gibi müzik uygulamalarınızdan Bluetooth vasıtasıyla aracın hoparlörlerine sesi aktarıp profesyonel bir şekilde dinlenti yapabilirsiniz. Az önceki bahsettiğim gene müzik kısa yollarından bir tanesi. U S B'nin içerisindeki müziklerinize buradan ulaşabilirsiniz. Bluetooth'tan da dinleyebilirsiniz. Cihazımızın kalorifer ayarlarını da arkadaşlar gene normal menüden kullandığınızda ekranda ayarlarını görebiliyorsunuz. Yukarı aşağıya sadece yüzünüze şeklinde olan ayaklara verme hizmetlerini buradan görebiliyorsunuz. Hangisini tercih ederseniz onları size burada otomatik olarak göstermiş olacaktır arkadaşlar. Cihazımızın aynı zamanda üzerinde bagaj kapağının açma tuşları da aktif vaziyette, kilitleme, kilidi açma, dörtlü düğmeleri, bagaj açma şeklinde ki şu an arkada bagaj açıldı ikazını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da uygulayabilirsiniz. Otomatik park sensörünü devreden çıkarma ve devreye alma tuşumuz da aktif vaziyette çalışmaktadır.
Kısa bir ürün tanıtımı yapmaya çalıştım arkadaşlar size. Avgo Multimedya'ya ulaşmak için sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz dokuz on sıfır bir telefonlarımızdan ya da w w w nokta avgosmart nokta com web adresimizden ürün çeşitlerimize bakabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi günler.